Yapmıyorum. Kız psikolog kendi öyle söyledi lan.
Ay
Kız psikolog.
oğlum adam yap. Adam ki cezanı yap. Kapat çeneni.
Kız psikolog kendi öyle söyledi.
Oğlum adam ki cezanı yap lan sana dedim.
Oğlum bak parmağını indir.
Karı ki cezanı yap, kaçma. Karı
Düzgün konuş. Düzgün konuş.
öptün Onur Sermik.
Üslubunu düzelt. Üsl üslubunu düzelt.
Onur Sermik. Seni öptün. Senin kızını aldım.
Ulyana, Ulyana yayından beklesin. Bir dakika sus lan.
Bak.
Lan bir sus.
Senin buradan kızını aldım. Anladın? Kızını aldım.
Lan bir sus lan.
Cezanı buraya yazıyorsun.
Bir dakika sus. Oğlum bir sus.
Bir dinle. Beni dinle. Bir kere beni dinle.
Bir dakika.
Bak. Ceza yazıyorsun. Ondan sonra senden ikinci P K'ya geçiyoruz. Anladın? Yapıyor yapmıyor mu?
Bu ne?
Ayırıyorum. Ayırıyorum yapıyor mu? Bir, iki.
Oğlum sen ayırsan ne olur lan?
Ay
Ben seni ayırırım şimdi görürsün ha. Bir dakika beni dinle. Bir dakika dinle. Lütfen. Allah Allah.
Ama küfür etme de konuş.
Küfür etmeyeceğim, hayır. Şimdi sen bana siktir git dediğin için sonda atarken o benim hoşuma gitmedi. Ciddi konuşacağım. Şaka yapmıyorum. Burada biz şakalaşıyoruz seninle. Şakalarım senin zoruna gidiyorsa ya da egon rahatsız oluyorsa ya da bundan dolayı benden şikayet ediyorsan yayın yapmayız bir daha.
Senin şeyler zoruna gitti.
Bak bu bir. Bir dakika. İki. Bu platformda benim alnıma hiç kimse yazı yazamaz. Bu daha Türkiye Cumhuriyeti'nde böyle bir şey de olmadı.
Yazacağım. Yazacağım.
Hiçbir zaman da olmayacak.
Ben başka başkaları beni ilgilendirmez.
Bir dakika dinle. Sen beni yendin. elli binimi aldın.
Ne diyor?
Tamam. Konu kapandı.
Cezalı P K yaptı. Cezandan cezanı yapacaksın.
Ne?
Adam bak buraya Ferhat Dubai yazacaksın. Seninle ikinci P K'ya gireceğiz şimdi. Eğer sen
Oğlum Ferhat Dubai ile biz yayın yaptık. Konuştuk. Konu kapandı.
beni
Ferhat Dubai niye yazayım alnıma lan?
o o ben ben seninle yaptım. Ben sana ne dedim? Yenersen buraya yazacaksın dedim. İkinizin arasındaki diyaloğu beni ilgilendirmez. Anladın? Bana karşı sen kaybettin.
Ama sen, ben de diyorum ki sen benim elli binimi aldın. Ceza yapmama gerek kalmadı. Yendin diyorum sana. Bu kadar uzatmaya gerek yok.
Tam o ben sen,
Alnıma yazsam ne olacak oğlum?
lan oğlum ben sana ben senin elli binin var diye ben sana anladım mı? P K yapmadım. Biz seninle cezalı yaptık.
Tamam, sen benim şimdi benle tamam benle ikinci P K'yı atıyor musun?
elli binin olsun. Neyi anlamadım?
İkinci P K'yı atıyor musun benimle şu an?
Atacağım. Buraya Ferhat Dubai yaz atacağım seninle.
Tamam ben bak güzel kardeşim. Sen kaç yaşındasın?
Şimdi yaşım boş ver. Boş ver yaşımı.
Kaç yaşındasın? Merak ediyorum.
Boş ver yaşımı. Bırak yaşı.
Tamam ben otuz iki yaşındayım. Burada her türlü şakayı yaparım.
Ya olabilir ama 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 otuz iki yaşındaki bir adama benzemiyor.
Alnıma kimsenin adını yazmam.
Anladın? Adamın yani yani
Aynen. Uzaktan benzemiyorum. Yakından daha çok benziyorum. İstersen yakından bak bir gün.
benzemiyorsun. Adam dediğin sözün eri olur. Sözüne
Oğlum ne sözü lan ne sözü? Aa, yendin işte elli bini aldın. Konu kapandı. Sen burada on kişilik, on beş kişilik adamla yayın yapmıyorsun.
nasıl konu nasıl konu kapandı lan?
otuz bin kişilik adamla yayın yapıyorsun.
Lan oğlum beni ne
Öyle bir yazı öyle bir şey yok. Ben senin adamını buldum.
ben,
Ben senin adamınla yaptım yayın.
ben, ben kazandım.
Konu kapandı.
Beni ilgilendirmez. Sen,
Söz vermedik. Öyle bir şey demedik.
anladın mı? Seni ezip geçtim. Adam gibi söz
Tamam yendin lan elli bini aldın işte. Gel ikinci P K'ya.
adam gibi sözünde dur.
Rövanşa gel.
Yaz. Buraya yaz. Yaz.
Rövanşa geliyor musun?
Bas. Çık git.
Ne?
Bak ya buraya yaz, ikinci P K'yı yapalım. Yoksa atacağım.
Tamam.
Kendin git ya da. Kendin git.
<laughs> Tamam sen çıkar hadi, hayır. Hadi Emre.
Vuracaksın, anladın mı? Sözü erkek gibi.
Hadi Emre'cim, hadi canım.
Erkek.
Ben senin abinle yaptım, elli binimi aldım. Size yeter o. Hayatınız boyunca yetecek bir P R o size. Tamam mı?
Ben sana elli bin aldım ya, sen kızdığını aldın.
Hadi. Tamam.
Sen, sen bu acına uymazsın.
Lan.
Anladın?
Oğlum sana bunu aldırtırım ha.
Yere.
Sana bunu aldırtırım.
Yere lan.
Yürü lan.
Yere.
Ayı.
Yere.
Defol.